Zor yıllardı. Bir yudum mutluluğu bile çok gördü zaman. Gülmeyi unuttum, ağlamayı alışkanlık sandım. İçimde büyüyen sessiz bir isyan, kimse duymadı, kimse anlamadı. Sokaklar ıssız, dostlar yorgundu. Bir sel gibi geçti kalbimden kırgınlık. Bir umut ararken gecenin koynunda, sabahlar sustu, ben sustum ardından. Zor yıllardı. Hayaller küle döndü avuçlarımda. Bir sıcak el düş oldu soğuk kışlarda. Gözlerimde bekleyiş, yüreğimde fırtına. Zaman geçtikçe çoğaldı yokluklarda. Bir tebessüm edemedim çocuk gibi. Yıllar gitti, ben yerimde kaldım gibi. Kırılmış aynalarda aradım kendimi. Gördüğüm sadece eksilmiş bir bendi. Gördüğüm sadece eksilmiş bir bendi. Şiir Osman Aslan. Yorum Nursevil Aydoğmuş.